Tutturmuşlar Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Ömer'in yokluğu. Neden bahsetmiyorsunuz Hazreti Ömer'in dokuz yaşındaki Hazreti Ali'nin kızını aldığından neden bahsetmiyorsunuz? dokuz tane kadın aldığından neden bahsetmiyorsunuz? Her kadından üç beş çocuk yaptığını, Hazreti Ali'ye söz verdiği halde ben o senin kızına dokunmayacağım. Ondan sonra o küçüktür dedi Ali ona. Ben dedi senin kızına dokunmayacağım. Ondan sonra sırf Hazreti Muhammed'e dedi akraba olayım, cennette yanında olayım dedi. İki sene sonra iki çocuk doğutturdu kadın kızcağıza. Dokuz yaşındaki çocuk iki tane kız doğurdu, ölmedi mi çocukları? Bunları niye okumuyorsunuz? Kendi dininizi niye araştırmıyorsunuz? altmış beş yaşındaydı. dokuz yaşında çocukla evlenmedi mi? Hazreti Ayşe'yi Hazreti Muhammed almadı mı dokuz yaşında? Bunların adaleti bu kadar arkadaşlar. Arap dinine niye inanıyorsunuz ya? Bir araştırsanıza. İnandığınız dinin neleri var neleri yok inansanıza, bir araştırsanıza. İnsanların İslam'ı bildiğini ben inanmıyorum. İslam'ı hiç kimse bilmiyor. Gusül abdestini soruyorlar, gusülü bilmiyor. Namazın farzlarını, ne bileyim rekatlarını soruyorlar, kimse bilmiyor. İnsanların adı Müslüman abi, adı Müslüman. Neyi inandıklarını bilmiyorlar. Neyin arkasından gittiklerini bilmiyorlar. Bu insanların İslamiyet diye taptıkları tek şey para. Bu insanlara parayı ver, sana köpek gibi ibadet ederler. Parasını al, sen eğer Hristiyansan senin arkandan giderler.
Evet.
Bu olay bundan ibaret. Bu insanlara sen anlatamazsın. Bu insanların çocuğuna tecavüz et, hiç gıkı çıkmaz. Geri gidelim. bin beş yüz yıl öncesinde bir koyun çobanı olan Muhammed'i düşünelim. Koyun çobanı, okuma yazması yok. Dağlarda çoban otlat, yani koyun otlatan bir insan, çoban. Hazreti Muhammed gücüne güç kattıktan sonra, belli bir seviyeye geldikten sonra bugünkü ümmetin lideri gibi ben her şeyi bilirim. Bak üniversite diploması yok adamın. Ben her şeyi bilirim, genelkurmay başkanıyım. Ben her şeyi bilirim, ekonomi başkanıyım. Muhammed de aynısını demediğini nereden biliyoruz abi? Mesela o söylediğin şeyde ya insan evlatlığı bile olmuş olsa, ben okudum mesela, tüylerim diken diken oldu. Mesela şey, Hazreti Ömer'in Hazreti Ali'nin kızını aldığı mesela olayı şey yapıyorsun. Bize mesela eski filmlerde çocukluğumuz bizim neyle geçti? Çağrı filmiyle geçti. Hazreti Ömer'in adaleti.
Evet.
Hazreti Ömer bir yaşlı nene var, elinde böyle de- değnekle gidiyor. İşte ona yiyecek götürüyor. Taş kaynatıyor. Ömer'in hayatını öyle anlatıyor. Ama mesela Hazreti Ömer'in dokuz karısının olduğunu kimse bahsetmiyor.
Evet.
Hazreti Ali'nin kızını dokuz yaşında evlenip on bir yaşında doğurtup o kızın yirmi yaşında öldüğünü, ölmesine sebep olduğunu kimse bahsetmiyor.
Yani ondan bahsetmiyorum.
Herkes zannediyor ki Türkler Müslüman olarak doğdu. Türkler kılıç zoruyla Müslüman yapıldı demiyor adam.
Bak bakalım be.
Abi adamlar kıl gezdiriyorlar ya, kıl öptürüyorlar la. Bir tane kıl bulmuşlar şu kadar şişenin içinde. Cami cami dolaştırıyorlar, sakallı şerif diyorlar ya.
Çocuklara da öptürüyorlar, başlarına koyuyorlar. Ne bileyim Allah'ım ya Rabbim nasıl bir... Asıl putperestlik bu abi. Kıla tamah ediyorsun abi.
Tabii.
Kıla, kıldan medet umuyorsun ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
En büyük havaalanı bizde, en büyük saray bizde, en büyük kaçakçılık bizde, en büyük dolandırıcılık bizde. En büyük Allah da bizde.
Yani işte,
Ben
O Muhammed'in ailesiyle Yahudi o topraklarında yaşayan insanlar Mekke ile Medine işte o topraklarda İsrailoğulları dedikleri onlar kardeş zaten. Aynı kabile diyeyim ben size yani. O zaman kabile kültürü var ya. Hani bir tanesi bir palmiye ağacının altında sevişirken öbür günlerde bir palmiye ağacının altında çadır kuruyorlarmış.
evet.
Ahzab suresini okuyan adam zaten e, Ahzab suresinde e, devamlı Muhammed'in karılarından bahseder. Ondan sonra abi veda hutbesini o, anlatsana ya, giderken benim karılara sahip çıkın kimse almasın.
yok giderken demiş benim karılar alamazsınız diye demiş zaten.
<laughs> Yasak koymuş.
Aksabel. He.
E, sen el alemin karıları alırken iyiydi. Ne onun adı?
İmam
Derneklere gönderiyorlar, cemaatlere gönderiyorlar. E çocuk affedersin sikile sikile sikmeyi öğreniyor. Hani İslam barış diniydi abi?
Ya.
Karşı, karşı tarafta düşünen hiç kimse İslam için masum değildir abi. İslam öldürmeyi emreder. İslam cihatı emreder. Ve bugün Orta Doğu bataklığında İslam ülkelerinin olduğu her yerde savaş vardır.
E zaten Kur'anları diyor abicim, inandıkları kitap öldür diyor kardeşim. Öldür. İnanmıyorsa öldür.
Açmıyorsunuz mu, okumuyor musunuz? Gerçekten de Müslümanlık kılıç darbeleriyle, savaşlarla yayılmıştır. Hiçbir zaman için insanlara gidip de sen gel bana işte Müslüman ol kardeşim, peygamberimiz bu din şöyledir denmemiştir. Yani bugün Tayyip Erdoğan gibi insanları başa getiriyorlar. Dini yükseltsin, dini yüceltsin, o Müslümanlığı daha fazla yukarıya çıkarsın, insanlar cahilleşsin ve bu cahilleşen kesimi terör örgütü olarak kullanabilirsin, çocuk katliamcısı olarak kullanabilirsin ve bunlar cahil oldu ayeti on suresi on üçüncü ayet.
Aynen.
İşte orada e, kadınlar içinde işte çok genç ve güçlü, istediği istediği kadar seks yapabilen işte genç e, nuriler vardır diye bir ayet olsa. Adam onu var ya belinde sopayı kırar lan başımıza. <laughs> Yemin ederim <laughs> ibadet ettirmez onu bak ya, yemin ediyorum bak, yemin ederim sana belinde sopayı kırar adam onun ya, lan sen bizim başımıza orospu mu olacaksın diye karıya namaz kıldırmaz ya. Öyle bir şey var abi. Zaten Kur'an'a göre dört tane o zamanlar cariyeler, köleler falan olduğu için adam zaten bir karınınki hani adet dönemi gelirse öbürkü var zaten yani.
E tabii canım ama Ömer Ömer affetmiyor.
Yani şimdi orada adam affetmiyor ki, adam tuttuğunu yerleştiriyor yani, hiç şey yok yani.
Sen şey biliyor musun Murat? Ee, anal seksle ilgili bir ayet var.
Daha bilmiyorum onu. Onu o kaçırmışım gözümden. Aa, ta, kadınlar sizin tarlanız.
İstediğiniz gibi yaklaşabilirsiniz diyor.
Ka- kaçın, kadınlarınız, kadınlarınız sizin için bir tarladır.
Yaklaşmak şart.
Ben okudum bunu. Ee, biliyorum bunu. O halde e, tarlalarınızı dilediğiniz gibi varın ve kendiniz için ileriye hazırlık yapın. Yani ileriye hazırlık yapın derken çoğaltın onları. Ee, yani yani çocuk yapın, ileri ilerisi için e, hazırlık yapın diyor.
Bunlar çoğaltın. Öyle öyle.
Allah'tan korkun ve herhalde onun huzuruna varacağınızı bilin. Sen müminleri müjde. Ya şimdi bir kere saçmalık şu olay bu. Benim burada anlamadığım olay şu. Allah bir ayet indirdi diyelim. Kadınlarınızı diyor sizin tar- sizin için bir tarladır diyor. Hani tarlayı ekmekten gidelim orada. Bir benzetme sanatından. Tarlayı ekersen ne olur? Ürün alırsın. Yani mısır ekersen mısır, pancar ekersen pancar. Burada da kadınlarınız diyor sizin tarladığınız diyor. Dilediğiniz gibi varın diyor. Yani dilediğiniz gibi onlarla diyor ilişkiye girin ve kendiniz için ileriye hazırlık yapın. Yani çocuk yapın onlardan diyor. İleriye doğru. Allah'tan korkun. Neden şimdi Allah'tan korkuyorum yani kadınımla ben beraber olurken? Allah neden beni tehdit ediyor? Ve herhalde onun huzuruna varacağınızı bilin. Yani her, her halde onun huzuruna. İyi de ben kadınla cinsel ilişkiye tarla mı sürerken gelme, ben iş üstündeyim orada. Niye kendini hatırlatıyorsun bana şimdi orada korkutuyorsun? Seyrettim İsrail'de senin e, İsrail'deki videolarını da seyrettim. Ha mesela senin İsrail'de videon vardı, camiye girdin orada.
Ha, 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 evet.
E mesela ben ona çok tav oldum. Hani bütün e, Filistinliler, Filistinliler mesela İsrailliler Müslümanlara karşı olsa tam İsrail'in başkentinde neden cami var?
Kaç tane var? Bir sürü.
Ve nasıl oluyor bu abi? Nasıl bu adamlar İslamiyet'e karşı? E mesela Almanya'dayız.
Hatta kral gibi yaşıyorlar.
Adamlar diyor ki Naziler var diyor. E, Augsburg iki yüz seksen bin nüfusu olan bir şehir. yirmi tane cami var. Alevi kültür merkezi var. E nasıl bu adamlar senin şey var? Cemaat kursları var. Burada hala FETÖ'nün okulları var abi. Ve, ve buradaki bütün A K P'ye oy verenler çocuklarını o okullara gönderiyor. Bak yemin ediyorum sana ya.
Vay be.
Allah bin belamı versin abi. Yemin ediyorum sana böyle bir dingillik yok yani.
Arap'ın putunun belasını isteme, ondan bir şey çok olmaz zaten.
İslam'ı iyi araştırın. İslam'ın nerede olursa olsun olduğu yerde fitne, fesat, savaş, bunlardan kurtulamazsınız. Bilim olmaz. Çünkü İslam buna karşıdır. Ondan sonra ne bileyim e, teknolojiye karşıdır. Kadına karşıdır, saygıya karşıdır. İslam dininde otoriter bir erkek yapısı vardır. Her şeyi reddeder.